Az bir yolunuz kaldı ve kazanmak için artık sayılı adımlarla ilerliyorsunuz arkadaşlar. Bu sebeple de geldiniz bu videoları izliyorsunuz. Hem yaz sıcakları hem de yakınlaşmış bir sınav. Ancak paniğe yer yok. Burada anlattıklarımız, yer yer girdiğimiz küçük ayrıntılar umarım Ö S Y M'nin biraz daha başkalaştırmayı düşünmüş olduğu soru tiplerinde sizlere çok fayda sağlayacak. Şimdi geçen dersimizin sonunda artık yasama bağışıklığına geçeceğimi söylemiştim ki bu konu en sevilen konu tiplerinden bir tanesi. Sevgili arkadaşlar, yalnız dikkat edin, yasama bağışıklığı dediğinde acaba ben ne anlayacağım? Yasama bağışıklığı bana iki şey anlatır. Bir, sorumsuzluk. İki, dokunulmazlık. Yani ben bu kapsamda bağışıklıktan iki şey anlarım. Bir, sorumsuzluk. İki neymiş arkadaşlar? Dokunulmazlık. Genelde dokunulmazlık üzerinde toplumun birçok kesiminde bilinen şeyler dokunulmazlık. Ama sorumsuzluk dediğimiz daha çok kürsü üzerinde, yani kürsünün e, arkasında durup konuşmasına başlayan milletvekilinin söylemlerinden kaynaklı herhangi bir sorumluluk yüklememek anlamına gelir. O yüzden de meclis içi çalışmalarda karşımıza geliyor. Dokunulmazlık ise bir suç işlediği iddiasıyla hakkında soruşturma yürütmek, ancak yargılamaya gidememek, ancak tutuklama yapamamak, ancak tutamamak ve sorguya çekememek şeklinde farklı dört tip e, engelle karşılaşılabilen yönteme biz dokunulmazlık diyoruz. Şimdi şöyle aşağı inelim ve önce bakın yasama sorumsuzluğu, sonra da yasama dokunulmazlığı. Bakın bunların aslında konuşmanın özgürlüğü ile gözaltına alma, yani ceza muhakemesi sürecinden özgürlük anlamına gelen iki anlamı olduğunu. Çünkü bizim yasama sorumsuzluğu ve yasama dokunulmazlığındaki kelimeler tam karşılamıyor gibi olabilir. O yüzden de böyle başka bir dilde karşılığı olan iki anlamını aldım. Genelde yaygın kullanıldığı için. Oradan da görebiliyorsunuz. Bakın konuşmadan özgürlük, söylemlerden özgürlük. O yüzden de neymiş sorumsuzluk? Kürsüye çıktığı zaman kürsüde konuşurken bunların kendisine sorumluluk olarak yüklenmemesi demek. Bakın şöyle demişiz. Milletvekillerinin parlamento çalışmalarındaki oy, söz ve düşünce. Üç şey konu. Oy, söz ve düşünce hürriyetlerini korumak. Böylece yasama görevlerini korkusuzca ve tam bir serbestliği içinde yapmalarını sağlamak. Yahu biz bulunduğumuz illerden milletvekilleri seçtik ve bu milletvekillerini meclise gönderdik. Doğru mu? Peki meclise gönderdiğimiz milletvekillerinin rahat çalışmasını istemez miyiz? Çünkü onlar bizim sorunlarımızı götürmeyecekler mi? Dolayısıyla onlar acaba söylersek bir şey olur mu, başımıza bir şey gelir mi diye düşünmeden orada rahatça söylemlerini gerçekleştirebilmeliler. Bunlardan kaynaklı olarak sorumlu olmak, acaba yarın yargılanır, hapse girer miyim veya bir tazminatla karşılaşır mıyım şeklinde düşünmemeleri gerekir. O yüzden yasama sorumsuzluğu bir söylem korumasıdır arkadaşlar. Tamam? Meclis içi çalışmalarda. Peki yasama dokunulmazlığı nedir? Ne dedim? Bakın ceza muhakemesi sürecindeki gözaltı, tutuklamayla ilgili bir koruma sağlayan yöntemdir. O da şöyle diyor.
Haklarında diyor milletvekillerinin keyfi ve asılsız suç isnatlarıyla yasama görevini ifadan geçici olarak da olsa alıkonulmalarını önlemektir. altı yüz tane milletvekili var. Diyelim ki birçoğu hakkında fezlekeler hazırlanmış, savcılıklara ihbar ve şikayetlerde bulunulmuş, soruşturmalar başlatılmış, gözaltı kararları çıkıyor, tutuklama kararları çıkıyor, yakalama kararları çıkıyor. Bir baktık altı yüzden iki yüz kişi kalmış. E şimdi ben size hep söyledim. Şeylere geleceğiz, oy, ço- oy çoğunluklarına geleceğiz. Bir süre sonra, bunu daha önce de ara seçimde konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz? Milletvekilleri sayısındaki bu azalma mecliste alınacak kararlarda işlemezliğe sebebiyet verebilir. O zaman böyle bir durumun oluşmaması için bu keyfi ve asılsız suç iddialarıyla milletvekillerinin meclisten gitmelerini sağlayarak bu şekilde meclisin çalışmalarını sekteye uğratmamak açısından dokunulmazlık getirilmiş. Bu, tekrar söylüyorum, gerçekten suç isnadı olan hallerde karşımıza çıkar. Sorumsuzluğun kapsamı daha geniştir. Çünkü mutlaklığı var sorumsuzluğun. Birazdan özelliklerini göstereceğim. Dokunulmazlığın ise nisbiliği var. Sadece görevi süresince olacak. Bakın şimdi. Yasama sorumsuzluğu demişim. Gördünüz mü? Yasama sorumsuzluğu ifadesini kullanmışım ve parlamento çalışmalarındaki bir, oy, iki, söz, üç düşüncelerinden muafiyetidir. Üç şey. Koyduk cebe. İki. Mutlaktır. Nasıldır? Mutlaktır. Yani ömür boyu koruma sağlar. Bir ömür boyu. Yanlış anlaşılmasın ha. Bir kere milletvekili oldu. Milletvekilliği bitti. Aradan iki ay geçti. Dışarıda bir gün çay bahçesinde oturuyor. Bir şeyler söyledi. Fikirlerini hür bir şekilde söylemenin hala ömrü boyunca devam eden bir şey olduğunu düşündü. Hayır, öyle bir şey yok. Bu demek ki şu anlama geliyor. Kürsüdeki söylemlerinin ömür boyu koruma altında olduğu. Yani meclis çalışmalarında vekilken söylemlerinden ömür boyu sorumsuzdur. Yanlış anlaşılmasın, devam. Tam dokunulmazlık adı veriliyormuş buna. Diğerine nispi dokunulmazlık veya kısmi dokunulmazlık diyeceğiz. Sorumsuzluk tam dokunulmazlıktır. Ceza ve hukuk davalarına karşı koruma sağlar. Yani ne suç isnadı yükleyebiliyorsunuz milletvekiline ne de tazminata dair herhangi bir e, hüküm işletebiliyorsunuz. O yüzden de iki tür davadan da tam bir koruma sağlıyor. Ne o? Yasama sorumsuzluğu. Anlaştık mı arkadaşlar? Bak şimdi ne var? Yasama dokunulmazlığı. Hazır mıyız? Başlıyorum. Asılsız soruşturma ve kovuşturmaların önüne geçme amacı taşır. Ama bu asılsız olduğundan değil. Asılsızlığın sonucunda vekillik sayıların azalması ve e, mecliste çalışmaların sekteye uğramasını önlemek için aslında. Daha doğru ifadesi budur. Nispidir, bak mutlak değil. Vekilliği süresince koruma sağlar. Vekillik bittikten sonra yasama dokunulmazlığı artık sizi korumaz arkadaşlar. Sorumsuzluk nasıldı? Ömür boyu devam ediyordu ama bu nispi. Ceza davalarına karşı koruma sağlar. Bakın sadece ceza davalarına karşı koruma sağlar. Hukuk davalarını o noktaya almamış. Yine nispiliğini görüyorsunuz. Bir de bu sağ tarafa dikkat edin ki bence buraya yıldız koyuyorum. En önemli yer burası. Çünkü vekil bu süre boyunca tutulamaz.
Tutma, gözaltına alma işlemlerinden bahsediyor. İki, tutuklanamaz. Mahkeme kararıyla özgürlüğünden yoksun bırakılacak bir koruma tedbiri uygulanamaz. Üç, sorgulanamaz. Hakim ve mahkeme tarafından sorguya çekilemez. Sorgulama ayrı, ifade alma farklıdır. Dikkat edin bunlara. Ve dört, yargılanamaz. Ne olacak peki? Bu süre boyunca dava zaman aşımını durduran bir sebep ortaya çıkacak mantıken. Milletvekili olduğu için. Hocam ne yapacağız o zaman? Yani gerçekten suç işlediyse ne olacak? İşte orada da yasama dokunulmazlığın kaldırılması diye bir müessese var. Yani her şeyin bir yolu var. Ama dokunulmazlığın bu asılsızlıkları önleme amacı taşıdığını unutmayın. Sınavda geldiğinde böyle yapacaksınız. Tamam. Aşağı indim. İki durum var. Bu iki durumdan korumayacak. Neymiş o bakalım. Bir, ağır cezayı gerektiren suçüstü hali. Bir şey söyleyeceğim. Acele etmeyin. Şu siyahta bir kalın. Maviye geçmeyin. Ağır cezayı gerektiren suçüstü hali. Bakın. Bir, dedi ki suçüstü hali. İki, ağır cezayı gerektiren suçlar. İkisini böyle verdi ve dedi ki hangileri işte yasama dokunulmazlığı kapsamındaki istisnalar arasında yer alır almaz. Tek başına suçüstü değil. Ya da tek başına ağır cezayı gerektiren durumlar değil. Ağır cezayı gerektiren suçüstü halleri. Dolayısıyla arkadaşlar şunun ikisini birlikte görmeniz gerekiyor. Tek tek olmayacak. Bu bir. İki. Ve diyor seçimden önce soruşturmasına başlanmış olmak kaydıyla anayasanın on dördüncü maddesindeki durumlar dokunulmazlık kapsamı dışında tutulmuştur. Orada temel hak ve hürriyetlerin korunması ile ilgili hükümler var. Haliyle de bunlara dönük işlenmiş olan suç tiplerinden kaynaklı olarak bir, ki anayasal güvence suçlarıdır onlar. Bunlara dönük suçlarda eğer diyor seçimden önce soruşturmasına başlanmışsa dokunulmazlık kapsamına girmez. Dolayısıyla soru, sorgulanması, yargılanması her şeyi mümkündür. Bu iki istisnayı unutmuyorsunuz. Çok sevilen soru tiplerinden biridir. Yine karşınıza gelebilir. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi hakkında kim bu? Milletvekili. Seçiminden önce veya sonra verilmiş bir ceza hükmünün yerine getirilmesi. Yani bu kişi diyelim mesela seçimden önce bir ceza yemiş. Örneğin üç yıl dört yıl hapis cezası. Bu esnada istinaf temyiz süreçleri devam ediyor. Ya da devam edeyim bakın sonra verilmiş bir ceza hükmü. Yani milletvekili seçilmiş, milletvekili seçildikten sonra böyle bir ceza yemiş. Bunun diyor yerine getirilmesi üyelik sıfatının sona ermesine bırakılır. Üyelik süresince zaman aşımı işlemez. Yani milletvekili görevi bittikten sonra bunu icra ederler, yerine getirirler diyor arkadaşlar. Anlaştık. Bu da güzel bir bilgidir. O yüzden unutmayın.
Yasama dokunulmazlığı noktasına şöyle bir ifadede bulunayım. Şimdi bunu kısaca anlatayım size, sonra şuraya değineyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, savcılık makamlarının bakanlık aracılığıyla gönderdiği bir talep var. Bu talep meclis başkanlığına geliyor ve ilgili milletvekilinin yasama dokunulmazlığının kaldırılması isteniyor. Milletvekili yasama dokunulmazlığının kaldırılması hususunda karma komisyon var. Anayasa ve Adalet Komisyonu üyelerinden oluşan bir karma komisyon var. Bu devreye giriyor. Oturup çalışıyorlar. Dokunulmazlık kalksın mı kalkmasın mı diye. Bu komisyon nihai kararını verip meclise geliyor. Komisyon sözcüsü okuyor. Diyor ki biz komisyon olarak değerlendirdik. Bizce diyor kaldırılmasına gerek yok, ertelensin. Vekillik bittikten sonra yargılansın. Şu an kaldırmaya gerek yok diyor. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal kaldırılmalıdır. Hemen kaldırılmalıdır diyebilirler. İki ihtimal var. Tabi bunlar bağlayıcı değil. Sonuçta genel kurula soracağız ve genel kurulun ne dediğine bakacağız. Eğer genel kurul dokunulmazlığın kaldırılması hususunda bir karar verirse, böyle bir karar çıkarsa vekilin dokunulmazlığı kalkmış oluyor. Buraya kadar tamam mıyız? E dokunulmazlığı kalkan vekil nereye gider? İlgili ceza mahkemesine gider, yargılanır, ceza alır almaz vesaire falan. Şimdi burada ek bir cümle konuyor. Diyor ki tekrar seçilen milletvekili hakkında soruşturma ve kovuşturma meclisin yeniden dokunulmazlığını kaldırılmasına bağlıdır. Çok güzel bir bilgidir bu. Yani şöyle, biraz önce ben milletvekilinin dokunulmazlığını kaldırttım mı? Evet. Dokunulmazlığı kalkan milletvekili yargılanmaya gidecek miydi? Evet. Tam milletvekili yargılamaya giderken seçimler gerçekleşiyor, seçim bitiyor ve vekil seçiliyor yeniden. Yeniden diyor vekil seçildi mi dokunulmazlığı tekrar zırhına bürünür. O zaman senin dokunulmazlığı bir daha kaldırman gerekir. Öyle bir kere kaldırdık diye bir daha vekil seçilince dokunulmazlık zaten kalkmıştı diye bir şey yok. O yüzden de bu soru tipine yine dikkat edeceğiz sevgili dostlarım. Tamam. Yeniden kaldırmaya bağlı, aksi halde dokunulmazlık onu koruyor. Böylece biz şu an size milletvekili sorumsuzluğu ve dokunulmazlığıyla ilgili aslında bütün bilgileri verdik. Hemen hemen var bunun içerisinde. Tamam, tekrar olmasına rağmen, genel tekrar olmasına rağmen olabildiğince ayrıntılı vermeye çalışıyorum. Tamam. Şimdi arkamda gördüğünüz yer var ya, şu vekilliğin düşmesi hususu. Çok dikkat edeceksiniz. Neden? Çünkü milletvekilliği kendiliğinden düşebilir. Bak dikkat edin şimdi. Ne geldi aklınıza? Ben böyle yazınca aklınıza ne geldi? Ne dediniz kendi kendinize? Ölmüş olabilir. Görev süresi bitmiş olabilir. Görev süresi sona ermiş olabilir. Değil mi? Çok mantıklı. Kendiliğinden sona ermiş. Ya da milletvekilliği meclis kararı ile sona erebilir. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi bu yönde bir karar vermiş olabilir. Ve milletvekilliği bu sebeple de düşmüş olabilir. Bir de yargı kararıyla. Şu an bence bir soru yakaladık. Yani tek bir başlığın içerisinde milletvekilliği hangi şekillerde düşer diye bir soru gelse kendiliğinden düşer, meclis kararıyla düşer, yargı kararıyla. Yani üç tane özelliği sayabiliyoruz. Hop! Geçebildik mi? Geçemedik mi?
Şimdi bakın ben başlıkları anayasanın başlıklarına göre ayırıyorum. Ama sizden en önemli yer olan, herkes dikkatle izliyor şu an. Hiç dağılmak yok. Hiç masadan kalkmak yok. En fazla kahve veya su yudumlayın. Dikkat edin. Ne yazıyor burada? İstifa. Gerçekten de insan aklına şu gelir. Hocam istifasını verdi mi vekilliği düşer. Hayır işte. Genel kurulda bir milletvekili istifa ettiğinde bu istifanın kabulü gerekir. Yani genel kurul istifayı kabul etmediği sürece tek başına istifa etmiş olması milletvekilinin milletvekilini düşürmüyor. Tamam. Hocam buraya sen demişsin ki istifanın dışında hükümlülük ve kısıtlılık. E bunlar da mahkeme kararı. Yani hükümlülük ve kısıtlılık ise mahkeme kararıyla olur arkadaşlar. Mahkeme kararı, yani mahkeme bu yönde bir karar verirse milletvekilliği düşecek. Şimdi bakın gelin bunları biraz açalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliğinden istifa eden, kendisi istifa etti ama tekrar söylüyorum tek başına sonuç doğurmaz. Milletvekilinin istifa yazısının gerçekliği başkanlık divanınca yedi gün içinde incelenip tespit edildikten sonra, burası biraz ayrıntılı, geç. Şurası önemli. Üyeliğinin düşmesine genel kurulca görüşmesiz karar verilir. Bu ne demek? Yani genel kurul dediğimiz meclis, mecliste oylanır. Meclis bu istifayı oylar. Eğer istifanın sonucu kabulse o zaman sevgili arkadaşlar milletvekilliği düşecektir. Bu noktada size bir bilgi hemen. Milletvekilliğinin istifa sonucuna düşmesinde basit oy dediğimiz, yani katılan milletvekillerinin, toplantıda bulunan milletvekillerinin yarısından bir fazlasının oyu yetiyor. Nereden biliyorsun hocam? Yazmıyor. Şöyle ki özel bir şey yazmadığımız sürece bundan sonra basit çoğunluk diyeceğiz. Ve basit çoğunluk ne demektir denince diyeceksiniz, diyeceksiniz ki toplantıya katılanların yarısından bir fazlasının oyu demektir. Tamam. Hani o salt dediğiniz şey aslında ama basit çoğunluk demek daha doğru. Neden salt demeyeceğimizi göstereceğim. Peki milletvekili olmaya, seçilmeye engel bir suç hatırlıyor musunuz? Yüz kızartıcı suçlar vardı. Dolanlı iflas vardı, rüşvet vardı, zimmet vardı, bu kategoriye giriyordu. Kaçakçılık vardı. Devlet güvenliğine karşı işlenen suçlar vardı. Hatırlıyor muyuz? Hatta taksirli suçlar hariç bir yıl ve üzerinde kasıtlı suçlardan mahkumiyet vardı. Hocam hatırladık. İşte diyor meclis üyeliğine seçilmeye engel bir suçtan dolayı kesin hüküm giyen veya kısıtlanan, bakın ikiye ayırmış. Kesin hüküm giyen ya da kısıtlanan. Kısıtlanma sebeplerini geçen derslerimizde işlemiştik. Hemen hatırlamak için oraya bakabilirsiniz. Milletvekili hakkındaki kesinleşmiş mahkeme kararının, buraya çok dikkat edin, genel kurulun bilgisine sunulması. Şimdi bak diyor ki mahkeme karar veriyor. Burada yapayım onu. Mahkeme karar veriyor. Bu karar Meclis Genel Kurulu'na geliyor.
Acaba genel kurula gelince düşer mi milletvekilliği? Vallahi ben bir şey demiyorum, okuyalım. Genel kurulun bilgisine sunulmasıyla demek oradaki genel kurulun milletvekili anlamına geldiğini unutmayın. O zaman bir şeyin milletvekilinin bilgisine sunulması ne demek? Genel kurulda okunması demek. Ne olacak? Oradaki altı yüz milletvekilinin açıkça bunu bilebilmesi demek. Haliyle mahkeme kararının başkanlığa tek başına gönderilmiş olması yetmeyecektir. Aynı zamanda genel kurulda bunun okunması gerekecektir. Tamam? Yani milletvekilinin zaman yönünden ne zaman düşeceğine dair bir soru gelirse onu da bu şekilde aşacağız. Ve aa, burası ilginç bir yer. Üyelikle bağdaşmayan işte ısrar etmek. Burada şimdi bak, ısrar nerede yazıyor derseniz şuradaki sürdürme. Bu, ben size çözümleyeyim bunu arkadaşlar. Bu ısrar anlamına gelir. Yani üyelikle bağdaşmayan bir işi sürdürüyor. Bunu bir uyarıyorlar. Yok devam ediyor. Uyardı yok. E tamam da yani iki üç kaç kere bırak artık. Sen milletvekilisin. Milletvekilini sürdürürken birazdan göstereceğim. O işleri yapamazsın. Yapmaya devam etme. Israr etme. Israr edersen vekillik düşer. Hatta orada küçük bir tüyo vermişim. Özel bir çoğunluğu yok. Ne demek özel çoğunluk yok? Yani basit. Fakat oylama usulüyle ilgili çok güzel bir bilgi var. Görüyor musunuz şu an? Bakın büyütüyorum daireyi. Gizli oy. Oylamanın gizli yapılması gerektiğini söylüyor. Basit, gizli. Basit, gizli çıkmış soru. Gerçi bu A grubunda çıkmıştı herhalde, öyle hatırlıyorum. Basit, gizli. Yine de ben koyuyorum dursun. Ve bağdaşmayan işler. Şöyle durdurup bir bakabilirsiniz. Hepsini okumayacağım sevgili arkadaşlar. Ama tekrar söylüyorum. Yani şöyle kısaltayım. Bu bir sonuç olarak milletvekilliği bir kamu görevi işlemektir. Yani aslında bir kamu görevidir. Bak tamam, bir memuriyet değil ya da memurluk diyemeyiz bunu. Ama bir kamu görevi sürdürüyorsunuz. Haliyle sizden beklenen şey başkaca bir kamu görevi üstlenmemeniz. Zira bakın ne diyor? Yani en azından bir giriş bölümünü göstereyim. Meclis üyeleri, milletvekilleri devlet ve diğer kamu tüzel kişilerinde ve bunlara bağlı kuruluşlarda, yani kamu kurumlarında diyor görev alamazlar. Devletin veya diğer kamu tüzel kişilerinin doğrudan doğruya dolaylı olarak katıldığı teşebbüs, ortaklıklar, gelir kaynağı, kaynağı bulunan yapılar içerisinde bulunmamalıdırlar ifadesini kullanıyor. Böyle uzun uzun okuyabilirsiniz. Vakıf, dernek onlardan da bahsediyor. Yani sevgili arkadaşlar, anlatmaya çalıştığımız üyelikle bağdaşmayan iş nedir deyince bu biraz ayrıntı, tekrar ediyorum. Hani doğrudan bir soru olur mu? Çok zorlamak isterlerse niye olmasın? Tabii ki olur. Bilgi ama çok ayrıntılı bir bilgi. Fakat şunu kodlayın burada. Yani bağdaşmayan iş deyince ne? Bu adam tacir mi olamaz, ne yapamaz? Aha burada her şey var zaten ve özellikle başkaca bir kamu görevi üstlenmemesi anlamına gelir. Tamam. Bir de bir kural vardır. İki kamu görevi bağdaşmaz diye bir kural vardır. Biraz da onunla ilgili diyebilirsiniz. Neymiş peki çoğunluğu neymiş? Bir hatırlayalım. Özel bir çoğunluk gerekmiyor. Bu ne demek? Basit çoğunluk demek. Ama gizli oy gerekiyormuş. Yani bu oylamada mecliste gizli oyla karar vermek gerekiyor.
Ve devamsızlık. Belli bir süre gelmezsen artık gelme diyorlar. Çünkü vekilliğini düşürüyorlar. Ne kadar bu? Çok iyi bilinen bir bilgi bu. Şurada hemen altta göstereyim size. Gelin arkadaşlar. Bir kere diyor ki bir milletvekili meclis çalışmalarına özürsüz veya izinsiz. Ha, bir en azından diyor izin ya da bu konuda bir özrünü sunman gerekiyor. Eğer bunu yapmıyorsan bir ay içinde, mühletin bir ay. Toplam beş birleşim. Bakın alt tarafta da aklınızda kalsın diye yazdım. Birazdan gösteririm. Katılmazsa devamsızlığı başkanlık divanınca tespit edilir. Çünkü orada sonuçta katip üyeler var, idare amirleri var biliyorsunuz. Onların tespiti kolay. Kim geldi, kim gitti. Ve Anayasa ve Adalet Komisyonları üyelerinden kurulu karma komisyona gönderilir. Dokunulmazlığın kaldırılmasında da aynı komisyon görev yapıyordu. Karma komisyon yasama söylüyor zaten. Yasama dokunulmazlığının kaldırılmasındaki hükümlere göre durumu inceler ve raporunu hazırlar. Bu raporu görüşen genel kurul devamsızlık sebebiyle vekilliğin düşmesi gerektiğine belki de şunu da sorarlar. Üye tam sayısının salt çoğunluğu ile karar verirse üyelik düşer. İstifa, üyelikle bağdaşmayan işte ısrar ve devamsızlık. Tekrar. İstifa, üyelikle bağdaşmayan işte ısrar ve devamsızlık. Üç durum genel kurul kararı gerektirir. İstifa basit çoğunluk gerektirir. Üyelikle bağdaşmayan işte ısrar basit çoğunluk gerektirir. Devamsızlık üye tam sayısının salt çoğunluğu. Buna salt çoğunluk diyoruz işte. Asıl salt çoğunluk budur. Nitelikli salt çoğunluktur. Neymiş? Bir daha toparlayalım. Bir ay içerisinde bir, iki, üç, dört, beş birleşim gelmezsen bu noktada anlatmış olduğum usulle neyi kaybedersin? Milletvekilliğini kaybedersin. Sevgili arkadaşım, hiç böyle bir şey olmasını ne yapmayız? İstemeyiz. Şimdi bugün için iptal istemi dediğimizde şudur. Bakın. Biraz önce bana hemen söyleyin. Yasama dokunulmazlığını kim kaldırdı? Efendim? Duyamadım. Meclis kaldırdı. Bak şimdi. Bunu meclis kaldırmadı mı? Evet. Artı. İstifa noktasında istifayı kim kabul etti? Tek başına istifa etmedi. Gene meclisin kabul etmesi gerekti. Artı üyelikle bağdaşmayan işte ısrar ettiğinde bunu tespit edip hakkında vekilliğin düşmesi kararını kim verdi? Gene meclis verdi. Artı devamsızlıktan dolayı vekilliğini kim düşürdü? Gene meclis düşürdü. Kaç tane görüyorsunuz? Dört tane. İşte sizin iptal isteminde bulunabileceğiniz sadece bu dördüne gidebiliyorsunuz. Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz. Anayasa Mahkemesi'ni görüyorsunuz burada. Yasama dokunulmazlığı kararını mahkemeye götürebiliyoruz. Anayasa Mahkemesi'ne. Çünkü Meclis Genel Kurulu kararı. İstifa kararı, istifa talebimizin kabulü kararının iptalini götürebiliyoruz. Çok garip geliyor biliyorum size. Yani neden canım Allah Allah diye. Onu da konuşuruz.
Me- bağdaşmayan işte ısrar etmiyorum ben diyor. Hayır ediyorsun. Etmiyorum diyor. Ediyorsun diyor. Düşürüyorlar. İptal istemine götürebiliyorsunuz. Ve devamsızlığı iptal istemine götürebiliyorsunuz. Yani geldim ben diyor. <laughs> Yani mantık o. Geldim ben, yok gelmedin sen. Geldim ben, gelmedin sen. Israr etmiyorum, o işte çalışmıyorum, çalışıyorsun. Dokunulmazlık, hadi ona, onu da anlayabilirim. Kaldırılmaması gerektiğini düşünüyorum ama istifa çok garip geliyor olabilir. Orada da şöyle bir şey var. Milletvekilinin istifasını sunması acaba baskılanmış bir rol mü üstlenmiş? Yani bu işin biraz politik arkalarını inceleyebiliyorlar. O yüzden de bu istifanın gerçekliği yazıyor, hatırlıyor musunuz? İstifanın gerçekliği incelenir Meclis Genel Kurulu'nda. Bunlar biraz daha o süreçle alakalı. Yani meclisteki çalışma usulüyle alakalı. Dört işleme karşı Anayasa Mahkemesi'nde iptal isteminde bulunacağız. Alın bulunalım. Bir kere de şöyle geçse güzel olacak. Şimdi başvuru kaç günmüş? Yedi gün. Yani bir milletvekili, bu milletvekili hakkında o dört şeyden işte ya dokunulmazlığını kaldırdılar bunun, ya istifası kabul edildi, ya ısrar sebebiyle vekilliği düşürüldü ya da do, do, e, devamsızlıktan vekilliği düşürüldü. Yedi gün içerisinde başvuruyor. Nereye? Anayasa Mahkemesi'ne. Anayasa Mahkemesi'nde on beş gün içinde karar veriyor. yedi on beş unutmuyorsunuz. yedi gün içerisinde başvuruyorsunuz. on beş gün içinde karar çıkıyor. Ve Anayasa Mahkemesi'nin sadece şu bile yeter. Bir de bir şey söyleyeceğim yalnız. Onu da bence unutmayın. O da şu. Direkt göstereyim. Şöyle. Şunu sarıya döndüreyim. Ben maviyi sevmedim. Bak. Nerede, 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 nerede? Hop, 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 hop. Heh, bak. Nereyi çizdim? İlgili milletvekili veya bir diğer milletvekili. Yani şunu demeye çalışıyorum. Dokunulmazlığını düşürdü. Mesela milletvekilinin dokunulmazlığını kaldırdık ya. Bu milletvekilinin dokunulmazlığı kalkınca kendi de gidebilir. Diğer milletvekilleri de onun için gidebilir. Bunu nereye dayandırırız? Ne, niye? Avukat mı onlar? Birbirinin avukatı mı? Çünkü ne demiştik size? Bir milletvekili namıyla değil, geldiği ilden de değil, tüm Türkiye'yi temsil eder. Hatırlıyor musunuz? Temsil, milletin temsili ilkesi. Biraz bununla bağdaştırabilirsiniz bunu. O yüzden de onu gözden kaçırmayın arkadaşlar. Şunu biraz daha büyütsem nasıl olur bakayım. Ha, bak daha güzel oldu. Daha net olsun. Ekranınızda daha güzel görünsün. Tamam. <laughs> Bunu da verdik. O güzel. Oylamalara geldik. Şimdi oylamaları ben teknik bir konu olduğu için bir sonraki derste daha böyle e, enerjiyle anlatalım. Bunu burada bitirelim çünkü bayağı şey verdim. Yani dokunulmazlık, sorumsuzluk, ondan sonra milletvekilliğinde istifa, ısrar, devamsızlık, bunları verdim. Şöyle bir bunları tekrarlayın, üzerinden geçin. Bir sonraki ders gelin oylamalardan başlayalım ve meclisin görevlerine geçelim. Kanun yapalım. Uluslararası anlaşmaların onaylanmasını uygun bulalım. Biraz bunlara bakalım arkadaşlar. O zaman bu dersi burada bitiriyorum. Genel tekrar serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.